Evet, selam arkadaşlar. Sabah bir video çekmiştim. Snoop Dogg Genesis çekilişi için nasıl katılacağınıza dair. Gift bag'de oluşturdum ve onu da paylaştım arkadaşlar. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız mutlaka uygulama içinde olmanız lazım. Bunu söyledim zaten. Şöyle söyleyeyim. Bakın, paylaştım az önce. Şu anda şu kod, şu anda 3 kişi girmiş. Tabii henüz alışveriş yapmadılar. 14 gün içinde yapmaları lazım ki çekilişten kazanırlarsa zaten 4 Kasım'dan önce yapmaları lazım ki uygulamaya girebilsinler. Buradan kazandığınız 30 enerji, 6 da benden 36 enerjiyle arkadaşlar kazandığınızı eğer ki ayakkabı alamazsanız kilitli oluyor. Kullanamıyorsunuz, haberiniz olsun. Yani ancak ayakkabı alırsanız o yürüdüğünüz bedava olanlar sizin oluyor. Bakın, bedava bir ayakkabının zaten yarı parasını çıkartmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ezan okunuyor. Ezan başladı. Yürüyüşümü başlatıp ezan başladı. Buradan bu konuyu geçelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sabah 2 ayakkabı da yaktım. 3 enerji oldum. Şu anda 2,5 enerjim dolu. 2,5 enerjiyle ilk yürüyüşümü yapacağım. Başlangıcını yapalım. Başlangıcı yaptıktan sonra ezan okunana kadar da videoyu durdururum diyecektim ama çok da şey değil. Şöyle geldik. Uygulamayı silip tekrar yüklemiştim. Konum izni istedi. Konum izni verdik. 2,5 enerji yürüyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu gift bag kodlarının size bir tane dezavantajı var. Şimdi avantajı var ama dezavantajı da var. Dezavantajı şu. Siz bu kodla girdiğiniz zaman sizin her alışverişinizden kazanacağınız FSL puanı, %2'lik FSL puanı bana yatacak. Yani başkasından alırsanız ona yatacak. Ama bunu dezavantaj gibi görseniz de onu avantaja çevirebilirsiniz. Nasıl? Siz de gift bag kodu üretip siz de paylaşırsanız başkası da sizden girerse zaten onun yaptığı alışverişten yine size FSL ID'nize %2'lik pay gelir. Yani değişen bir şey olmaz. Ama normal şartlarda dediğim gibi alışveriş yaptığınız zaman %6 kesiliyor biliyorsunuz. %2 size FSL point olarak geliyor. FSL point demek de zaten GMT demek diyebilirim.
Evet, şu anda Stepn'da da yürüyorum arkadaşlar. Stepn'da da bir yürüyüş başlattım. Etkinlik vardı. O etkinlikten dolayı da ay çizmeye çalışacağım Stepn'da. Hilal, ya Türkiye'nin hilali. Çünkü Cumhuriyet Bayramı'ndan dolayı işte bir etkinlik vardı. İşte simgeleyen bir şey. Yürüyüş konumda paylaşın diye. Ben de hilali yapmaya çalışacağım. Bu arada çok çok güzel verdi. 2.92. Çok iyi. Bereketli bir gün. Bakalım hayırlısı 2.5 enerjide ne verecek? 30'u 30 civarı verecek muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü normalde zaten 30'un üstüne vermesi lazım. Normalde 25 civarı alıyorum. Bir enerjide de yaklaşık olarak 13, 12,5 aldım farz edin. 6'da alacağım. Yani 30-31 o civarlarda vermesi lazım. <clears throat> Evet. İkinci enerjimiz de geldi. 5'i geçer muhtemelen. <clears throat> Maşallah. Ezan-ı Şerif'te okunuyor arkadaşlar. Şimdi Stepn'da daha henüz hilal çizmeye başlayamadım. Ona uygun bir yer vardı. Şu anda oraya gidiyorum. Ona uygun gördüğüm yerde hilal şeklinde yürümeye çalışacağım. İnşallah başarırım. <clears throat> Etkinlik dolayısıyla 2000 GMT'de ödüllü bir etkinlik. İlk 3 ya da ilk 5 sanırım. Şimdi hatırlamıyorum. İlk birinci 1200 GMT. Fena para değil. 1200 ise geriye kalır 800. Muhtemelen ilk 3'e, 3 kişiye zannediyorsam dağıtılacak. Türklere özel 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Stepn'da arkadaşlar haritayla işte yani Cumhuriyet Bayramı'nı simgeleyen, Türkiye'yi simgeleyen bir şey oluşturuyor, harita oluşturacaksınız. Ben de hilal şeklinde, yıldızı belki çizemem ama hilali yapmaya çalışacağım. <clears throat> Evet. 1.9 kaldı. Şimdilik güzel, çok iyi veriyor. Yani normalde son zamanlarda düşük veriyordu. Şu anda 2.5 ortalamanın üstündeyiz arkadaşlar. Bayağıdır böyle güzel vermiyordu. Şu anda iyi veriyor. Evet arkadaşlar, gift bag dediğim gibi sizin için çok avantajlı. Avantajı olmayan yerlerini zaten söyledim. Onun dışında Snoop Dogg'da Genesis için 15K GMT ödüyorsunuz. Zaten 25'ten aşağı Genesis satmazsınız. 25-30 civarı olur muhtemelen. Belki de bu fiyattan çıktığına göre 35 falan olacaktır. Çünkü Adidas bana çıkmıştı. 25 bin GMT civarıydı Adidas'ın. Bu da 30 binden aşağı olmaz. Yani kafadan iki katı kazanıyorsunuz zaten. Duble yapıyorsunuz. Yani 15'e aldıysanız 30'a satıyorsunuz.
O yüzden sistemin içinde de olmanız lazım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hem de ilk ayakkabınızın yani neredeyse yarı parası bedavadan çıkartmış oluyorsunuz. Evet, 10.66 kazandık. Şimdi ayın başlangıcına, hilalin başlangıcına olan yere yaklaştık. Şimdi şu anda yürüyorum zaten. Stepn'ı durduracağım, kapatacağım, yeniden açacağım ki burada güzel bir hilal oluşturalım. Bakalım nasıl olacak. Hilal olması yeterli benim için. Yıldızını belki çizemeyebilirim ama önemli olan etkinliğe katılabilmek. Ben FSL'de arkadaşlar hemen hemen bütün etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Es geçmemeye çalışıyorum. Evet, bugünkü yürüyüş çok bereketli geçiyor. Normalde şurada 12'lerde 11.30'larda kaldığım çok oluyordu. 12.30'u geçecek muhtemelen, geçti. 12.30'u geçiyorsa çok iyidir zaten. 12.83. Düşmeye başladı demek ki çünkü ilk ikisi iyiydi ama 12.5'un üstü iyidir. Yani ortalama 2.5'un üstü iyidir arkadaşlar. <clears throat> Evet, şuradan hilali başlatabilirim. Evet. Şimdilik arkadaşlar videonun sonunda, yürüyüşün sonunda tekrar vedalaşmak için ne kadar aldığımıza bakıp açarım arkadaşlar. Şimdi durduracağım. Stepn'daki yürüyüşüme yoğunlaşmam lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi 30-31 civarı demiştim. 31.83 aldık. Gayet güzel aldık. İyiydi yani. Şimdi bunu şey için bunu kullanacağız. Evet, arka planı zaten geldi arkadaşlar. Direkt geldi. Görüyorsunuz şu arkadaki görselle birlikte bunu paylaşmamızı istiyorlar bizden. Kendi profil sayfamızda paylaşacağız. Hatta bunu da yapalım, etkinliğe katılışımızı bitirelim. Formu daha sonra doldururum ben ama en azından paylaşımımı yapayım arkadaşlar. Evet, şöyle download yaptık. Şu anda güzel bir hilal de çiziyorum. Stepn'da çizmeye devam ediyorum. Evet, şöyle geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle. Evet. Şurada bunu kullanacaktık. Bunu da kopyalayalım.
Kopyaladık. Evet. Kendi sayfamızda arkadaşlar. Kendi profilimizde. Tabi daha sonra lazım olacak o bize. Formda paylaşacağız. Gönderi diyelim. Şunu aldık. Bunu da koyduk. Bu kadar arkadaşlar. Etiket istiyor muydu? İstemiyor diye biliyorum. İstiyorsa tekrar düzeltirim. Ama etiket istemiyor diye biliyorum. Gönderimizi paylaştık. Bu kadar. Genesis çekilişine katılmamız için tek bir adım kaldı. Formu doldurmak arkadaşlar. Tekrar Stepn'ımıza gelelim. Stepn Go'ya. Uygulama hatası aldık. Evet. Yürüyüşümüz gitmiş buradan ama 31.83 aldık. 2.5 enerjide. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Hatta uzun bile tuttum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben Stepn'da şu anda yürümeye devam ediyorum. Güzel bir hilal çıkartacağım. Belki burada da paylaşırım. Kendinize bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.